Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video çekmemizin sebebi çoban çökerten. Bizim köyde buna ne diyorlardı? Çökağan. Çökağan topluyoruz. Çökağanın faydalarını sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Şimdi çoban çökerten nasıl oluyor? Şu şekilde. Yerde arkadaşlar böyle sarmaşık tarzında yere komple dağılmış bir bitki. Gördüğünüz gibi. Yani bu çoban çökertenin, neden çoban çökerten demişler buna? Çok sivri sivri dikenleri var arkadaşlar. Yaklaş bir tarafa. Bakın arkadaşlar, şunu görüyor musunuz? Ne biçim sivri. Bunlar bir de kuruduğu zaman yani hart diye oturacaksın öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar ben bunu toplarken sizlere video çekeceğim. Sonra da internet üzerinden bunun nasıl, ne faydaları var. Özellikle sporcular bunu kullanıyormuş, onu öğrendim. Yani ne diyorlardı? Kas geliştirici özelliği varmış. Evet. Ama çok batıyor. Toplaması biraz oldukça zahmetli arkadaşlar. Harbiden çobanın nasıl çökerttiğini görüyoruz. Keşke bir yanıma bir bıçak alsaydım diyeceğim. İşte arkadaşlar kurumuş hali görüyorsunuz. Saplandı buraya. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu güzelce yıkayacağız. Sonra hiç bir yerini ayırmadan şu köklerinden biraz kırpacağız. Kırptıktan sonra bunu bir güzel bıçakla küçük küçük salata haline getirip güneşte kurutacağız. Kurutmadan da kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Suyuna şeker katmazsanız daha iyi olur. Yani şeker biraz vitaminini götürür. Yani tadı sanki bir zeytinyağı içer gibi oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz bir zeytinyağını şöyle alalım da israf olmasın. Maşallah amma batıyor. Nerede vardı başka şuralarda bir yerde daha vardı. Evet. İşte böyle arkadaşlar bu. Yerde sarmaş dolaşmış. Burada topluyorum. Arkadaşlar burası Nevşehir Beklik Mahallesi.
Bu bitkinin faydalarını size anlattığımda, internetten okuduğumda göreceksiniz. Yani inanın, siz de çıkıp araziye çoban çökerten neymiş, çökağan neymiş, hatta bazı yerlerde de buna deve çökerten diyorlarmış arkadaşlar. Deve çökerten olduğunu söylüyorlar. Yani düşünün, devenin nasıl bir tırnakları var. Yani deveyi bile çökertecek bir dikenmiş. Kuruduğu zaman çalıdan bile güçlü bir diken olabiliyor. Böyle arayalım, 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 arayalım. Bulabilir miyim başka? Evet, bir tane de burada. Bir tane de burada var. Ama biraz küçük ama alacağız. İşte eskiden de burada var. Kurumuş. Bu da kurumuş arkadaşlar. Bunu da alacağım tabii ki. Biz zaten bunu hemen hemen kurutacağız. Bu bunlardan biraz önce çıkmış herhalde. O yüzden biraz daha kurumuş. Yine de dikenlerinde yeşil olan var. Bunu kaynattığımız zaman nasıl olduğunu da nasıl göründüğünü de size çekeceğim arkadaşlar. Böyle sarı bir su arkadaşlar. Ama yalnız bildiğiniz yağ içer gibi oluyor. Bilmeyenler tabii ki tikeni mi kaynatıp içeceksin derler ama yani siz de araştırabilirsiniz yalan olmadığını. Yani video olsun diye çekmiyoruz bunu. Bir bildiğimiz bir araştırmamız var ki onun için çekiyoruz. Bir de şu bahçeye geçelim şu tarafa. Arkadaşlar genellikle böyle kabak tarlasının toplanmış yerlerinde oluyor. Nohut tarlasının toplanmış, yani hasat edilmiş tarlalarda gezip bulabilirsiniz. Mezarlıklarda olabilir.
Yaklaş bana. Bakın burada böyle küçükten de sarı çiçekleri de oluyor bunun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sarı çiçeğinden çok bunun dikeni meşhur tabii. Şunu görüyor musunuz? O kuruduğu zaman işte küçük bir parça bile olsa alıyorum. Ne kadar değerli bir bitki olduğunu göreceğiz arkadaşlar. İşte nasıl çökerttiğini görüyorsunuz. Bir de burada var. Çoban çökerten. Sporculara çok tavsiye ediliyor bu arkadaşlar. Sporla uğraşan, özellikle kas, kadınlar için de çok iyi olduğunu biliyorum. Az çekil ben oradan alayım. Evet. Bakın arkadaşlar. İşte bu gördüğünüz diken kuruduğu zaman deve çökerten, çökağan derler bizde. Yani çoban çökerten. Yani çoban giderken hart diye ayağına oturduğu zaman çobanı anam deyip bir çökertiyormuş yani. Yani o yüzden halk arasında buna çoban çökerten demişler. İşte şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kaynattığımız zaman tekrar videoda görüşeceğiz. Size içerken faydalarını anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar evimizden merhaba. Şu anda salata yapar gibi bunu doğruyoruz. Az önce tarladan topladık geldik. Dikenleriyle beraber arkadaşlar sadece şu köklerindeki ufak, ama önce bir yıkadık arkadaşlar. Yıkamadan yapmıyoruz. Çünkü bayağı bir topraklı çıktı. Topraklarını yıkadık. Şimdi bunu güzelce doğradık.
Sonra kaynamaya vereceğiz. Yani kaynamaya vereceğiz derken yani şu kadarcık bir şey demliğin içine attığınız zaman yeter arkadaşlar. Şu kadar. Bu daha az da atabilirsiniz. Bu kadar da atabilirsiniz. Eldiven giydim çünkü tarlada bayağı bir ellerim kanadı. Siz de toplarken eldiven ve bıçak götürün. Biz yani bulabileceğimizi zannetmiyorduk. Yani bulamayız diye düşündük. O yüzden hazırlıksız gittik. O arada onları görünce dedik hem videomuzu çekelim hem de şunları toplayalım. Şifalı bitki olduğunu duyduk. Birazdan arkadaşlar kaynatıp sizlere tekrar çekeceğim. Şimdi tekrar yine görüşürüz. Kaynattığımızda. Merhaba arkadaşlar. Kaynattık şimdi. Gördüğünüz gibi çoban çökerten otumuzu. İşte rengi bu şekilde. Buharı da çıkıyor görüyorsanız. Şimdi tadına bakıyoruz.
Tadı güzel mi bu?
Gel bak hadi.
Ben baktım.
Baktın mı? Nasıl?
Tadı yok.
Tadı yok, evet.
<laughs>
Tadı yani hoşunuza gitmeyebilir ama verdiği enerji inanın hoşunuza gidecek yani. Çoban çökerten otunun 7 inanılmaz faydasını sizler için okuyorum. 1. Üreme hormonlarını destekler. Çoban çökerten otunun kadın ve erkeklere üreme hormonlarını dengeleme görevi vardır.
Annen yemekte
Tamam.
Erkeklerde sperm, kadınlarda yumurta kalitesini artıran bu bitki çocuk sahibi olmak isteyen çiftler için bitkisel destek olur.
Ay biz.
Çoban çökerten.
Daha kolay hamile kalmak isteyen kadınların bu bitkiyi tüketmesi önerilir.
Oh.
Yüksek tansiyonla başınız dertteyse çoban çökerten otunu kullanmaya başlayabilirsiniz.
Böyle bir şey. Böyle bir şeydi.
Kan basıncını dengeleyip ideal rakama getiren bu bitki sayesinde kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Sık sık yükselen kan basıncını kontrol altına almak için düzenli olarak çoban çökerten çayını tüketmeniz tavsiye edilir.
Burada şey
Tansiyon ilacıyla aynı anda kullanmak için doktorunuza başvurmanız gerekmektedir.
Salata gibi değil mi? Sen yoktun burada, buradaydın.
3. Kas kütlesini artırır. Sporcuların kas kütlesini artırmak için çeşitli besin takviyeleri tükettiği bilinir.
Yumuşamış ama. Eldivenle mi değil mi?
Bu takviyeler arasında çoban çökerten de yerini alır.
Yani.
Çoban çökerten otu kas oluşumunu hızlandıran ve kas kütlesini koruyan bir bitkidir.
Ayrı bu da turuncu Aha.
Çay halinde tüketildiğinde tam bir sporcu dostudur. Vücuda enerji verirken kas oranının artmasına destek olur.
Böyle.
Ben oraya koydum görünsün
Kameradan.
Stresi engeller.
Böyle gözüküyor çünkü bunun çoban çökerten olduğunu bilmek için ancak ki ellerimizi gerekiyor.
Çoban çökerten çayı antidepresyon çaylardan biridir. Sinir hücrelerini koruyan, stresi önleyen özelliği mevcuttur.
Çoban çökerten Bunun kartları değil.
Eğer son zamanlarda kendinizi yorgun ve gergin hissediyorsanız uykudan önce çoban çökerten otuyla hazırlayacağınız bitki çayını içebilirsiniz.
Ama benim ellerim arkadaşlar. İğneyi de zor. <laughs> Yok yok, iğneyi de çıkartamam.
5. Enfeksiyonu temizler.
Yapacak bir şey yok.
Antibakteriyel etkisi olan çoban çökerten otu vücuda girmiş ve yayılmak isteyen bakterileri temizler.
Ama bir sporcu içeceği ne Kas yapar bu şartlar.
Virüs ve bakteri kaynaklı hastalıkların daha hızlı iyileşmesi için etkilidir.
Kas yapar. İçeceği.
Ayak mantarı, idrar yolu enfeksiyonu, bağırsak enfeksiyonu gibi durumlarda çoban çökerten çayının tüketilmesi önerilmektedir. Enfeksiyondan kurtulmak için evinizde çoban çökerten bitkisine de yer açmayı unutmayın.
Bilmediğiniz için
6. Vücut direncini yükseltir. Çoban çökerten bitkisinin yapısında vücudun koruyan mineraller yer alır.
ne yapacağız? Yani öyle
Vücut direncini yükseltmek için çoban çökerten otu tavsiye edilir.
ama şeker hastası olan
Kış hastalıklarından, yorgunluktan, dikkat ve dağınıklıklardan ve pek çok hastalıktan kurtulmak için bu bitkiden faydalanabilirsiniz.
bir şeker hastası var. Şeker iğnesi vurulmadığımız şeker iğnesi
7. Ağrıları dindirir. Kas ve kemik ağrılarını günlük yaşamı derinden etkileyen ve modu düşüren durumlardan biridir. Eğer gün içinde baş ağrısı, kemik ağrısı ya da çeşitli ağrılardan dolayı kendinizi kötü hissediyorsanız çoban çökerten otuyla çay hazırlayıp içmelisiniz.
bunu şöyle baktığın zaman hiçbir şey görebilirsin. Böyle şöyle bak, bu diken değil, diken olsa biz olacak.
Kan dolaşımını dengeleyen bu çay sayesinde ağrıları dindirmiş olursunuz. Ağrı kesici ilaç kadar etkili olan çoban çökerten otu sizi bitkisel yolla ağrıdan kurtaracaktır. Arkadaşlar, bu saydıklarımdan daha çok bilgi vardır. Araştırabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.